Savaş istiyorlar. Hem de hemen. Bunlar çılgın. Hem de bir kısmı kıyameti öne çekebileceklerine inanacak kadar çılgın. Neokonlar. Üstelik yalnız da değiller. Safları hiç olmadığı kadar kalabalık. Para sistemindeki çıkmazı fark eden bankerler, yeni elitler ve silah tüccarlarının bölgesel savaşlarla kabaran iştahı. Hepsi bir arada. Yepyeni bir stratejiyle. Silik liderler stratejisi. Önümüze atılan liderler artık güçlü karakterler değil. Basiretsiz ve karaktersiz isimler arasından seçiliyorlar. Ve bu özellikle böyle tercih ediliyor. Rishi Sunak, Liz Truss, Biden, Justin Trudeau. Aslında tek tek saymaya bile gerek yok. G yediyi gözümüzün önüne getirdiğimizde hepsi oradalar. Bizler bu adamlar nasıl devlet yönetebilir, bunak herif havayla tokalaşıyor diye hem alay edip hem de anlamlandırmaya çalışırken onlar gizli ajandalarındaki görevleri hızla yerine getiriyor. Bu isimlerin tek ortak yönleri vasıfsız olmaları da değil. Aynı zamanda defterleri de çok kabarık. İplerinin çekildiği yöne doğru hareket etmediklerinde perdenin arkasından bir el eski defterlerinden bir sayfayı hemen önümüze atıveriyor. Daha önce ziyaret ettikleri adalar veya beraber poz verdikleri ahlaksız suçlular. Dünya bir seçim rüzgarıyla savrulurken mevcut liderlerin yerine gelebilmek için tek bir kural var. Ukrayna'ya ve İsrail'e desteği mevcut başkandan çok daha fazla yapacağına birilerini ikna etmek. Geçtiğimiz hafta İngiltere'de yaşanan seçimin sonuçları bunun en net örneği. İnsanlık derin devletlerin kıskacında sıkışırken birileri durumun vehametinin de içten içe farkında. Fiziki altın satışlarındaki patlama da bunun sonucu. Kağıt altın sahtekarlığı ile piyasalarda fiyatlar ne kadar baskılanmaya çalışılırsa çalışılsın artık mızrak çuvala sığmıyor. Etrafında toplandıkları teopolitik hedeflerine ulaşmak için bu grubun göze almayacağı şey yok. Kaç milyar insanın hayatını kaybedeceği umurlarında bile değil. Beni en çok korkutan şey de burası.